Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda yani Medrese-i Youtubiyye'de okuyacağımız vesika bu. Hemen arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Zaten burada arkadaşlar açık bir şekilde Hüve yazılmış. Besmele-i Şerif'in arşivlerdeki kodu arşivlerde arkadaşlar bu şekilde geliyor. Evet, burada hu veya hüve okuyoruz bunu. Bismillahirrahmanirrahim şeklinde de okumamız münasip. Evet. İvraca kadısının arzıdır. Evet, İvraca kadısının arzıdır. Niğbolu beyinin kaim, kayım diye yazılmış. Kaim makamı yani kaymakamı olan silahdarlardan Gedik Ali. Gedik Ali Nam Şakı yani eşkıya 200'den ziyade atlı ve sekban ile nahiyeleri devr edip gezerken silahdarlardan Kara Ali Nam kulları mezbura varıp niçin ahali vilayete zulüm edersin dedik de tutup zincire vurup Niğbolu kalasına hapse virüp cemi vilayetin halkı merkum Kara Ali'nin iyiliğine şehadet ederler deyu arz eder. Bu bapta ahali vilayetin mahzarı vardır arkadaşlar. Demek ilginç bir konu arkadaşlar. Kara Ali isimli bir şahıs silahtarlardan Gedik Ali diye şaki birine askerleriyle geldiğinde, atlılarıyla, asker demeyelim de artık atlılarıyla, eşkıyalarıyla geldiğinde niçin ahaliye zulmediyorsun demiş. O da almış onu Niğbolu Kalesi'ne hapsetmiş. Ahali de arkadaşlar bu zatın iyi olduğuna şehadet ediyorlar diyor belgede. Evet, kısa bir vesika okuduk arkadaşlar Hazine-i Evrak okumalarında. Bir sonraki ders arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.